Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk defa denediğim bir şey deniyorum. Eti Pufi Pufi deniyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şimdi bunu hayatımda gerçekten hiç denemedim. Üçlüydü diye hani böyle şeyler olur ya. Bunun yuvarlağı. Eti, eti olur ya işte. Siz biliyorsunuzdur onu, ben çok yerdim. Onun farklısından bunu deniyorum arkadaşlar. Açıyoruz. Bakın şurada buradan açınız yazan bir yeri var. Oradan açacağım ben de. Açıyorum. Ay çok değişik bir koku sardı etrafı. Arkasında arkadaşlar gene, bir dakika, siz nasıl görürsünüz bunu? Evet böyle. Eti Pufi yazıyor. Arkadaşlar ısırıyorum. Bakın şurası vanilyalı, karamelli ve çikolatalı. Ay çok merak ediyorum. Denemesem mi? Hindistan cevizinden de nefret ederim. Ama yani deneyeceğim. Severim ama yani böyle çikolatayla falan hayatta. Yemiyor. Cesaretli izleyeceğiz. Önce şuradan sonra da buradan ısıralım hadi. Tam bir karamel tadı. Çok güzel değildi burası. Ama güzel yani, yenilecek. Ama ilk başta ısırdığımda ay iğrenç oldu. <laughs> Nimete iğrenç dedik ama özür dileriz. Vanilyaya. Isırın bakın. Buraydı. Şimdi çikolatalı yerine. Güzel ama çok güzel diyemem. Ben buna yani bir veremem. Çok kötü olur ama bir veremem. O kadar kötü değildi. Ama beş, yani beş veremem. beş de veremem. O da yani kötü olur. Ama bu neye hak eder biliyor musunuz? sekiz hak eder. Ama onu hiç hak etmez yalnız. Hadi yedi olsun. yediye hak eder arkadaşlar bu. Çok güzel değil ama arkadaşlar size şöyle bir daha göstereyim. Böyle. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğenseniz like atıp abone olup bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Yani hiç beğenmediğim şeyleri bile deniyorum ya sizin için.
Lütfen bir like isterim sizden. Kusacağım ben bundan sonra galiba. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.